Polat Ozturk, bugün sizlerle Hunger, Hunger
Uhu.
Abi o ne biçim? O nasıl?
Games'in yirminci bölümüne karşınızdayım. Ee, yanımda Alperen oynuyor, oradan Alperen ve Talha var.
Oğlum kim vurdu lan?
Talha.
Vurmayın lütfen.
Şşş.
Arkadaşlar biraz geç girdim ama olsun.
Çok geç girdim. Ben o sırada bir adam aldım. Çok epikti. Adam hiç karşılık vermeyince tabii alabildim.
Adamın kılıcı yoktu ki.
Yok muydu? Armor'u niye giymiş?
Aha Iron set. Beyler Iron set.
Abi abi seni görüyorum.
Ortada.
Sen oraya niye girdin? Çık çık çık.
Aynen çık abi.
Abi gelsenize. Iron set var adamın.
Geldim geldim geldim.
Aa adamla kapışıyoruz ha. Ezik, ezikle kapışıyorlar. Ezikten kaçıyor. Yok böyle bir şey. Kılıcı yok demek ki.
Senden mi kaçıyor?
Yok.
Bir tane arkada ezik adam var.
Ben ezik.
Ondan kaçıyor.
Armorsuz adam var, ondan kaçıyor.
Hayır,
Benim armor.
Ben gideceğim.
armorsuz adamın diamond kılıcı falan mı var diyeceğim. Niye kaçıyor?
C- abi.
Buz.
Abi gelin gelin yardıma gelin bana.
Abi bu adamları ben bırakamam.
Arkanızdayım. Talha. Talha. Alperen arkanızdayım. Yardıma gelin.
Alperen sen git.
Öleceğim oğlum, arkanızdayım. Full iron var.
Talha yardıma git.
Abi git.
Alperen.
Ben öndeyim.
Abi git. Ya of, neredesin?
Alperen dön.
Ya bu da full ayrılmış.
Tamam işte kesersin.
Kanka bana vereceğim hepsini.
Hı hı.
Evet. He he deme bana.
Kanka te- Talha senin arkana geldi ha adam.
Aynen Talha, ona dönüp dalabilir misin?
Ya dalayım da öleyim değil mi? Zaten zırhım çok iyi. Şeye vurmaya çalışıyorum ben. Abi şunu vuracağım, boost yapın bir ya. Şunu öldüreyim.
Boost at bana boost.
Abi o nasıl bir vuruş? Tahta kılıçla vuruyorsun ya. Taş kılıçla pardon. Hayvan gibi vuruyorsunuz ya.
Kim boost attı öyle?
Ben ben.
Çok kötü.
Ya hayırdır sen ya. Oh ah ah help me lan.
Neredesin?
Neyse tamam, Golden Apple yedim ben gidiyorum yine.
Ortaya gel.
Talha gel.
Yok abi ben bu full iron'ı bırakmam ya.
Oha lagdan ve havaya kalktım indim. Böyle yukarı çıktım indim aşağı.
Ya gel hadi gel, yemek yeme gel. Gel. Gel.
Biz arkandayız.
Gel al beni. Bana gel. Vay piç vay.
Biz.
Abi önüne çıktım adamın vur vurdu o an. Yeah. Bütün itemler bende.
Huh.
Ayıks.
Bana item yok mu?
Armor isteyen. Bak bir daha vurursan öyle.
Adamın kılıcı yok lan.
En fakir benim.
Abi adam. Abi adam.
La chestplate'i ver.
Gel gel gel. Lan ne yapıyorsun lan?
Chestplate'i ver.
Niye sana iron'ı vereyim?
Abi yukarı.
Di altın.
Altını verdim ya.
Yo.
Ya bak yandım ya. Help me ya. Abi bu adam öldürecek bizi.
Abi öleceğim.
Ben alacağım.
Abi siz orada mısınız? Ben sizi arıyordum.
Abi bir kalbim var.
Ben aldım adamı.
Aa, adam pro.
Gel gel full iron olacak.
Bana pantolon var mı fazla?
Gel vereyim diyeceğim de yokmuş hiç.
Eyvallah. Şey verdim.
Ya çöpleri bak.
Iron'ı veya Diamond olan yok mu ya?
Benim e, ayranım.
Benim ayranım var.
Versin.
Ya bana çöpleri atmayın ya.
Sana atmıyorum ki ben, ortaya atıyorum.
Attım.
Eyvallah.
Buraya gelir yaş gelen. O benim canım çok azmış.
Ortaya ortaya beyler ortaya.
Ay yemek yiyin. Yemek barınıza bakın.
Benim yüz şey işte.
La dana.
Ortaya gelsenize.
Yayı olan var mı?
Dokuzu yalan. Abi çok kas.
Ortada adam var hem.
Demiri olan var mı?
P P server'da kasmıyor, burada kasıyor.
Bir de videodayım üstelik.
Gel bakalım gel. Ya nasıl onu boş geçtin Talha?
Ortada full haline daldım la, koşun.
Gel gel geldim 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 geldim.
La psiko.
Gelsene lan. Gelsene.
Kanka arka. Aa, Talha'ymış ya.
Ee, hop fake.
Ok atayım mı? Ha tamam.
Ya şu ağaçlardan nefret ediyorum ya.
Ya ters tarafa dönsün.
Buz. Buz. Abi ne biçim ok attılar öyle.
Aynen ha. Aa fly açtı gördüm.
Kim?
Sen.
Videodayım ben şu an.
Yohan. Buzda gidiyordum lan. Ne fly'ı?
Ya bırak bu işleri. Geber artık piç. Başka adama doğru götürüyor.
Hangi?
Öl lan.
Neredesiniz?
Of yarım kalbim var.
Neredesiniz?
Iron Sword çalma keyif.
Abi adam geliyor. Aa, niye yanımda değilsin?
Abi öldün mü?
Neredesin?
Evet.
Nasıl öldün lan?
Ok attı piç.
<laughs>
Yarım kalbim vardı. Yavşak.
Abi oha.
Abi şu adamı gel al ya. Şu adamı al. Bak ağaçların arasında al ya.
Ben onu alamam belki ya.
Alırsın oğlum.
Lag var.
Ahahaha.
G G. Şş, gelsene elma.
Ben aldım bir tanesini.
Benim üç tane diamond'ı var.
Ya üç kişi kaldı zaten ya.
Ölmeyek ikimiz de var.
Diğer adama bakıyor.
Herhalde benim bulamadığım adam ha. Oh.
Diğer adama bir gidebilirsem. Abi diğer adam ışınlanırken sana geliyor geri. Heh gördüm abi.
Kime?
Aa, yarı ayrı yarı altın. Alırsınız yani.
Lan bu. Ben bir diamond sword çakayım.
Abi.
Talha satacağım mı?
Diamond Sword. Bir de şey yapayım. Ok. Açılsa açık yapacağım. Abi adam geldi.
Çık ben de.
Abi adam geldi. Çok altına. Korkuyorum.
Oğlum on saniye kaldı lan.
Oh, hackine.
Ölmeyin ha.
Aldım, diamond kılıç yapayım. Ver diamond.
Çabuk beş saniye. Yap.
Dur oğlum daha deathmatch var ya, ikimiz kaldık. Sakin ol.
Yapalım hemen.
Al at. Attım. Daha laktan atamadım dur. Abi deathmatch takılıyor.
Evet, kırmızı köşede Talha.
Abi heh, al.
Mavi köşede Polat.
Ok yapacağım tamam.
Hadi hadi uzatmayın.
Ok yapayım mı?
Yalnız o değil de üçümüz her oyunu kazanmaya başladık ha.
İyi.
Ben orada beni okla almasaydı yarım kalbim vardı.
Abi ne kadar ok yaptım lan öyle.
<laughs> Biri Lord Türk müsün yazdı, ben de H Türk yazdım.
Hadi geç yerine. Başlıyoruz mu?
Neredesin ki sen?
Burada.
Adam diyor ki videodaydım diyor la.
Bir dakika dur kanka, biz de videodayız.
Taş. Golden Apple yok ha, Gapple yok.
üç, iki, bir. My gosh, kasıyor bende video.
Bir vurdu o.
Salsana.
Salayım mı?
Salma. Hadi kavga. Uf. Pek misin?
Talha alır, Talha alır.
Vaa!
Evet.
Oha.
Abi ben de kasıyor ya.
Yarım kalp.
Helal.
Her videomda kazanmaya başladım ha.
O benim M S G'de falan kasıyor. P V P'de kasmıyor da.
Kaç F P S alıyor?
Ben dokuz F P S alıyorum.
on beş falan düşüyor kapışırken.
beş.